Yesugay Aksakal, Emekli Özel Harekat Müdürü, şu anda stüdyo konuğumuz değerli izleyenler. Bu saldırıyı konuşalım. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk efendim. Hoş.
Günlerdir, haftalardır, hatta aylardır hemen hemen her programda biz terör örgütüyle mücadele noktasında kafamızdaki bazı soru işaretlerinin cevabını almaya çalışıyoruz. Her yeni saldırıdan sonra acaba niçin oldu, nasıl bir değerlendirme yapmak gerekir diyoruz ama ben biraz daha geniş çaplı bir değerlendirme almak istiyorum. Bu hainlerle, bu alçaklarla nasıl mücadele edecek Türkiye?
Şimdi önce bu mücadele nedir? Biz buna şöyle bir cümle kullanıyoruz. Bu Haç ile Hilal'in savaşıdır. Bir kere bunu bilelim. Çünkü baktığımızda yurt dışı seyahatlerimizde veyahut da ülkemizde şu an Avrupa'da ülkemize doğru gelmekte olan bir algı yönetimi var. Türkiye'nin işte DAEŞ'e destek verdiği, işte diktatör yönetiyor sizi gibi bir takım algılarla sanki böyle Türkiye bu zemine doğru çekilmek isteniyor. Bu algı yaratılıyor. Tabii önce bizim karşımızdaki olan düşmanımızı analiz etmemiz lazım ki bu mücadele yetimizi kazanalım. Bu karşımızdaki düşman bize sadece topuyla tüfeğiyle değil, değişik bir takım varyasyonlarla geliyor. Fakat bu topu tüfeği de bakıyorsunuz bunların hep menşeili. Şimdi bu menşei de nereden geliyor? Bunun da geliş sebebi kendi ülkemizdeki bazı kaynaklarımız kullanılarak illegal kaynak, kaçakçılıktı, uyuşturucu bilmem neydi. Bunlardan gelen paranın bir takım silah ve mühimmata dönmesiyle buradan destek alıyor bunlar. Bir kere bunu bilelim. İkincisi karşımızdaki düşman hangi boyutta? Bu düşman bizim için 360 derece açının hepsini kullanıyor. Biz bu 360 derece açının sadece 60 derecesiyle buna mücadele ediyoruz. Bu da nedir? Devletimizin silahlı güçleriyle. Düşmanımızı iyi tanımamız lazım derken şunu kastetmeye çalışıyorum ben. Bu düşman üzerimize sinemasıyla, yemeğiyle, markasıyla, sosyal medyasıyla, bilmem nesiyle, falanıyla filanıyla bu şekilde geliyor bizim üstümüze. Bu 360'ın içinde olan şey bu. Fakat biz bununla sadece silahlı mücadele yapıyoruz. Burada işte yapmamız gereken Cumhurbaşkanımızın dediği gibi milletin o sivil iradenin de artık bunu idrak etmesi, anlaması, algılaması lazım daha ötesinde ki bu mücadele yapılsın. Şimdi bakıyorsunuz PKK İran'da yok. Niye yok? Çünkü İran'dan gelenler diyor ki ya işte burada Kürtler asfaltta bile gidemezler. O kadar ezik davranıyorlar ki, o kadar kötü davranıyorlar ki, o kadar ikinci, üçüncü sınıf vatandaşlar ki orada onlar. Ve çok kalıcı ve sert tedbirlerle örgütlerle mücadele ediyorlar. Fakat bizim ülkemize baktığınız zaman şimdi konuya bir de Güneydoğu'dan bakalım. Bu kesinlikle bir halkların ya da bir Kürt meselesi değildir. Çünkü niye? Biz gittik orada gördük. Bu orada savaşan Dünyadaki uluslararası terörizmin yaratmış olduğu paralı savaş, Marksist-Leninist uç uzantıların birlikte hareket ettiği PKK denen örgütle olan bir Haç-Hilal Savaşı'dır. Çünkü bakın matematik değeri olarak bile şeyde, Cizre'de 150 bin tane vatandaşımız yaşıyor. Bunlardan bir 20 bin tanesi bu mücadeleye girmedi, girmez çünkü bilinçli artık bıkmış insanlar. Algılamış ne olduğunu PKK terör örgütünün. Keza dibine inildiği zaman bu örgütün nasıl bir etnik ya da bir dinsel yapıda olduğu belli. Onun için bu tamamıyla uluslararası terörizmin, o aklın ülkemiz üzerinde yaratmış olduğu bir kaos planının uygulanmasıdır. Bugün yaşadığımız, Allah hepsine rahmet eylesin şehitlerimize, yaralılarımıza da Allah şifa versin, ailelerine de sabırlar versin.
Amin. Amin. Amin.
Üzülüyoruz ama bizde bu inanç, iman, bu kan, muhakkak ki bunun altından da kalkacak bu bayrak sevgisi, vatan sevgisi inancımızla beraber biz bunun altından kalkacağız. Burada ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Demin ne kadar da emekli olsak biz sonuçta geldiğimiz polis teşkilatında arkadaşlarla hep görüşüyoruz. Şöyle bir şey doğuyor bakın. Bunu iyi anlatmak istiyorum. Biraz böyle halk jargonuyla çok teknik şeye girmek istemiyorum.
Tabii, tabii, tabii.
O üst akıl diyor ki, talimat veriyor aktörüne, işte adı da PKK ya da elemanları bu hiyerarşik yapıda siz de bugün işte bu eylemi yapacaksınız. Bu eylemi yaptırırken onun bir amacı var. Çünkü savaş artık akıllarda. O eylemin neticesinde tetiklediği birkaç tane şey var. O da nedir? Yapılan eylem sonunda provokasyon ve kaos yaratmak. Bu kaosun neticesinde de elde etmek istediği şeyi işte hükümeti devirmek, ülkeyi bölmek falan filan bütün şeyleri yapmaya çalışıyor. Burada diyor ki siz bunu yapacaksınız bu eylemi. Arkasından bu tetiklemeler olur diye bekliyor. Şimdi biz vatandaş ve halk olarak, Türk halkı olarak eğer ki orada örnek vereyim bugünkü Kayseri patlamasında, o acı olayında HDP binasının yanması muhakkak ki içimizde, yüreğimizde derin taraf bir yerlerde bir intikam duygusu var. Fakat burada sivil halkın bu tür eylemler yapması veyahut da silahlı mücadele bir yerde olması ülkede işte istenilen kaos ve anarşi yaratıyor. Demin tetiklemeye çalıştığım şey bu. Biz bırakalım bu işlerle birimlerimiz ilgilensin. Ve bir birimimiz bugün Kayseri'deki konunun çözümünü ve bir daha bir olay yaşanmaması için uğraşır iken bir de burada bir olayın çıkması bu sefer oradaki enerji ve gücü bölüyor.
Ama vatandaş da duygusal olarak tatmin olmuyor. Bir intikam isteği doğal olarak kendisinde beliriyor.
Ama artık şey değişti, jenerasyon değişti, artık modeller değişti. Vatandaşın intikam isteği olabilir ama vatandaşın yapabileceği şudur, işte buna düşmeyelim. Sokağa çıkar, şu anda Kayseri'nin yarın o belki 1 milyon kişinin o sokağa çıkıp kenetlenip tek yumruk halinde teröre lanet okuması işte bunları saçını başını yoldurtur.
Mecburuz çünkü buna. Ama Kayseri'deki bu fevri hareketler hem bizim için ve istenilen o domino etkisini yaratır.
Hı hı. Değil mi? Evet.
Onun için bu insanların ekmeğine yağ sürmeyelim. Akıllı olalım, anlayalım, daha ötesi de konuyu idrak edelim. Zaten belki yapılmaya çalışan çalışmalar da engelleniyor bu şekilde. Bu tür fevri hareketlerle. Devlet hepsini biliyor. Devletimiz çok güçlü. Devletimiz zaten üzerinde ama tabii dünyadaki en zor şeydir bu tür eylemleri engellemek. Çok zordur efendim. Yani burada bir takım spekülatif şeyler de var. Yok zayiat işte şudur budur. Tabii eksiklikler olabilir bakın. Burada yani her şeyde bir hatalar olabilir ama sonuçta biz bugüne kadar şu bugün yaşadığımız Kayseri elim olayından önce de 2015 5 Haziran'dan Kayseri'deki bomba patlamasına kadar 25. olayı yaşamışız.
Hı hı.
Ve ben de şunu söylüyorum, bakın 1993 yılında, çünkü hafızalarımızdan gitti bu, Tuzla Piyade Okulu'nda PKK oraya yine bir bomba koydu ve askeri öğrenciler orada şehit oldular.
Hı hı.
Bakın eylem modelleri aynı ama hala da bizim dik duruşumuz zorlanıyor.
Hı hı.
Bizim o dinamiğimiz, o vatanseverliğimiz, o birlikteliğimiz zorlanıyor. Ya biz bugün Kurtuluş Savaşı yapmış bir ülkeyiz. Bu çocuk, bunları, bu dedelerimizin çocuklarıyız biz yani.
Hı hı.
Ama şunun farkına varalım artık. Savaş değişti. Kavramlar değişti. Düşman değişti. Düşman bizim üstümüze demin dediğim gibi bir takım şeylerle geliyor. Bizim artık ortak vizyon, ortak misyonda olmamız, ortak akıl, ortak bir dilde, ortak yumrukla hep beraber tek bir yürek hareket, devlet ve milletin birlikte hareket etmesi lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bugün muhalefet lideri Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, özellikle bu saldırıdan sonra daha etkin, daha sert ve daha farklı tedbirlerin alınması gerektiğini söyledi. Bir özellikle emekli özel harekat müdürü olarak bu noktada terörle mücadelede daha efektif ve daha vurucu şekilde nasıl hareket edilebilir?
Yani şimdi biz bir demokrasi şeyi belirlemişiz. Şimdi bakıyorum da ben hani ben meslek hayatımda ve kendi yaşantımda çok ülkelere gittim.
Hı hı.
O hani Amerika, Avrupa'daki ülkelere. Ya bir baktım ki buradaki demokrasi ile benim ülkemdeki demokrasi bir değil ki.
Hı hı.
Bu hangi demokrasi?
Değil mi? Ya.
Şimdi bana polis akademisine gitmişiz. Devlet bizi göndermiş. Amerika'da eğitim almışız. O polis akademisinde bize öğretilen polisliği biz Türkiye'de yapamayız. Mümkün değil. Orada elini kaldırdın, vur. Şimdi nereden geliyor bu biliyor musunuz aslında? Hani bizde bir tabir vardır. Devlete başı kalkanın başı kesilir.
Şimdi orada sistemi kollayan polis olduğu için devleti, orada adam polis ona sağa dön dediği zaman o sola dönüp üstüne geldi mi vurma yetkisi vardır. Bu buradan gelen bir manadır aslında yani. Devlete başı kalkanın başı kesilir kardeşim. Bu da sert tedbirlerle olacaktır. Bakın özel harekat 90'lı yıllarda dağda terörü bitirdi. Özel harekat. Üzerine düşeni yaptı. Terörist bırakmadı dağda. Hatta duymuşsunuzdur işte terörist başının işte görünce özel harekatı kaçın.
Evet, kaçın. Hı hı.
Akabinde gelin Hendek Savaşı yaşandı. Bakın orada 2000 özel harekatçı.
Hı hı.
Ne mücadelelerle. Zor oyunu bozdu. FETÖ'nün içeriden desteğiyle.
Hı hı.
FETÖ askerleri ve asker kelimesini kullanmak istemiyorum ama mecburum yani.
Paralı satılmış askerleri diyelim.
Bürokratları ne ileyse işte kahpelerin. Onlarla beraber orada özel harekat yine oyunu bozdu. 15 Temmuz'da bakın özel harekat yine o helikopter eğer inseydi Marmaris'teki helikopter o kahpe makları alıp getirseydi şeye Allah korusun Dalaman'a belki Cumhurbaşkanımız kalkamazdı oradan. Yine görevini yaptı. Yine özel harekat kuleyi almakla uçağın inmesiyle çok kırılma noktalarıdır bunlar yani. Şimdi böyle bir birim ve böyle bir birimde çalışan insanlar var. Şimdi biraz da ne yapmamız lazım? Bakın şimdi. Böyle bir halkın içinden çıkan bir birim var. Askeriyle, polisiyle. Bunlar bizim aramızdan bizdik bunlar yani. Şimdi 270-85 bin kişi özel harekata başvurdu. Şimdi bu 285 bin kişinin 10 binini alıyorsunuz. Fakat vatanperver 275 bin tane çocuk değerlendirilmesi lazım bir şekilde. Ha nasıl? Bunu ben tam kendi başıma bilemem. Bunu akademisyenlerle, sosyologlarla oturup devlet erkanıyla konuşmak lazım. Bir, örgütlenmek lazım. Ve hukuken şu an polisin silah kullanma yetkisi, bakın polis silah kullanırken çekiniyor. Polis silah kullanırken çekiniyor. Neden? Çünkü örnekleri var. Silah kullanma psikolojiktir. %90'ı psikolojik, %10'u da fizikseldir. O şahıs silahını kullanırken örneklerini düşündüğü için kendine rücu edecek olan şeyleri düşünerek bunu kullanamıyor.
Gezi Parkı'nda bir çocuk demeyelim de ekmek almaya gittiği söylenilen bir kişiye müdahale edildi.
Yani bir sürü örnekleri var. Evet, yargıda olan bir sürü sonuçlanmış.
Tabii o kişi de müebbetle yargılanıyor.
Yani bunun gibi şimdi biz eskiden 90'lı yıllarda bu mücadele yaparken silahımızı kullanırken bizim arkamızda müdürümüz var, valimiz var, hükümetin, devletin sonuna kadar giden adamlar arkamızda güvencesiyle biz bu konuları yaptık. Çünkü bu çok küçük bir andır yani. Ya sizin ananız ağlayacak ya onun anası ağlayacak neyse yani. Hani hep onu isteriz biz de. Fakat burada siz bunu demokratik, ben anlamıyorum bu hangisi demokrasi ya? Fransa'da gördüğünüz demokrasiyi, Amerika'da demokrasiyi görüyorsunuz. Adamı anında alırlar bir yere koyarlar yani. Hangisi demokrasi bu? Yani bu demokrasinin altına inmişiz. Ya vatana ihanet etmenin demokratik şeyi mi olur ya? Vatanım varsa benim demokrasi olur. Yani illa her terör eylemini demokratik bir çatı altına koymamızla biz nereye varacağız yani?
Yani bir de şimdi özel harekatçıların, polislerin ve güvenlik birimlerinin de genel olarak motivasyonu son derece önemli bu tip konularda. Siz alırsınız 2 sene, 3 sene tutup orada daha sonra salıverirseniz bu sefer mukavemet denilen duygu da özel harekatçılarda. Netice itibariyle insanız, duygusal varlığız.
Muhakkak.
Bir yerine 10 kişiyle mücadele ederseniz bu yavaş yavaş aşınmaya başlar. Devletin bu konularda daha sağlam tedbirler alması gerekiyor.
Tabii tabii. Şimdi bu tedbirler dediğiniz kelimeyi biraz açarsak. Efendim şöyle, biz şu an 4000 tane arkadaşız. Tabii içimizde yaşlılar var, gençler var. Yani ben şu an 48 yaşındayım. FETÖ'nün yüzünden doldurduğum gün emekli oldum. Şimdi benim yaşımdan daha büyük arkadaşlar var. Şimdi benim yetilerim bitti mi yani bu mücadelede? Tamam, biz ayrılmışız, sivil olmuşuz artık. Ama burada demin dediğim örneklerde düşman karşımıza derneğiyle geliyor, sivil toplum kuruluşuyla geliyor, finamasıyla geliyor. Ve biz sadece top tüfekle İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı, MİT'le falan askerle mücadele ediyoruz. Hayır efendim, bu kolektif bir mücadele. Yani tabii yani infial yaratmayalım.
Terörizmle mücadele edilmeli. Hı hı.
Bir de televizyonlarda işte şöyle yapın, böyle yapın, halkta bir şeyler.
Hı hı.
Bizler bizim gibi sivil toplum kuruluşlarına devletin bir takım destekleri ve yol açmasıyla
Danışmanlık alınması lazım öyle sanıyorum ki.
halkı bilgilendirmek, dediğiniz gibi danışmanlık ya da şu anda 15 Temmuz günü bana kimse emir vermeden ben bütün illerdeki oturan arkadaşlarımıza hepsine tek tek mesaj çektim.
Hı hı. Hı hı.
Kim varsa dedim hepsi emniyet müdürlüklerinin önüne gidip beklesin.
Hı hı.
Silahlı bir müdahale olabilir belki, biz tecrübeli adamız düşüncesiyle. Ben kimseden emir almadım. Bunu içgüdüsel yaptım. Çünkü yaptığım şey vatanımın, milletimin bekası için yapılan bir şeydir yani. Şimdi bu tür şeylerde bir organize olmak lazım. Devletin bir şekilde halkın arasındaki demin dediğim gibi 275 bin kişi ne olacak bu vatansever çocuklar? Asker var, polis var. Yani emekli olan insanlar ile bu vatanperver insanların sivil toplum kuruluşları çatısı altında birleşip devletin de gözetimi ve denetimi altında insanları gerekirse belediyelerin katılmalarıyla insanları bilgilendirmemiz lazım. İnsanlara anlatmamız lazım. Organik olarak buralarda şimdi her şeyi söyleyemiyoruz. Ama birebir olan toplantılarda ve görüşmelerde daha bir akıllara biz hükmediyoruz. Daha bir algılara hükmediyoruz. Çünkü biz terörle mücadele çalıştık zamanında örgütçüleri değiştirmişizdir. Yani bu şeylerimizle, jargonlarımızla. Bir sürü itirafçılar yaratmışızdır yani.
Ve insanlar tamam birlik olalım da vatandaşımız birlik olmanın nasıl olacağını bilmesi lazım. Yani birlik olmak sadece sokağa çıkıp bağırmak, aforizma ya da metaforlarla olmuyor sadece efendim. Onu uygulamalarla da yapmamız lazım. Organik olarak ve uygulamalarla fiiliyata geçirmemiz lazım.
Peki. Peki toparlayalım kısaca. Son sözlerinizi alalım.
Efendim şöyle bir savaş içindeyiz. Düşmanımızı tanıyalım. Memleket, millet olarak, devletimiz olarak başımızı kaldırdık. Cumhurbaşkanımızın da çok güzel çıkışları var siyasi olarak. Artık çoğu şey değişecek. Bu oyunda biz de varız. Bunun bedeli neyse de öderiz. Hiç sorun değil. Çünkü biz burada varız bu ülkelerde, bu topraklarda. Özür dilerim. Bizim o birlik duygusunu yayıcı organik birimler kurup, gerekirse devletin içindeki bazı duvarlar yıkılıp, devletin içerisindeki güncellemeler veya devletin dışındaki denetimle olan bazı güncellemelerle terörizmle mücadele etmemiz lazım. Teröristle mücadele başka, terörle mücadele başka. Terörle mücadele kısmında halkın da olması lazım ama teröristle mücadele de o devletin işidir.
Peki. Yesugay Aksakal, Emekli Özel Harekat Müdürü. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeniz için, aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, katılmamak mümkün değil değerli izleyenler. Netice itibariyle sürekli vurguluyoruz. Terörizmle mücadele, terörizmle mücadele. Bu noktada emekli polislerden elbette ki danışmanlık desteği alınabilir ve o 270 bin kişi dışarıda kalan, onların da bu vatana küstürülmemesi lazım. Bir sorumluluk almaları için bir tür faaliyette bulunmaları lazım devlet büyüklerimizin. Bu manada buradan bir kez daha çağrıda bulunmuş olalım.